Evet, merhabalar. Bugünkü konuklarımızla Toyota Corolla yeni bir beş motor Dynamic Force motor ailesine ait iki model. Bir tarafta Dream paket, bir tarafta da Vision paketi inceleyeceğiz. Benzinli motor, otomatik şanzıman, yüzde elli Ö T V dilimi. Bu formül ülkemiz için oldukça önemli. Tabii ki Corolla tarafı da yıllardır ülkemizde oldukça sevilen, her bir neslinde de oldukça tutulan bir model. iki bin yirmi bir model Dream paketli aracımızda görsel olarak bir altı iki bin yirmi modele göre ben herhangi bir fark göremedim ama araç sahipleri detaylara daha fazla hakimler. O yüzden çekimlerdeki detaylara bakarsınız, bir önceki Dream yani iki bin yirmi modelle iki bin yirmi bir arasında farklılıklar var mı? Yine iki bin yirmi model yılında olduğu gibi döşemeler çift renkli olarak tasarlanmış. Burada açık renkli versiyonu şu anda görüyoruz. Burada kremle kahvenin bir arada kullanıldığı benim açıkçası oldukça hoşuma giden bir renk kombinasyonu. Malzemelerin görseli ve kalite hissi de oldukça iyi. Videomuzun ilerleyen dakikalarında yine meşhur tıklatma testimizi yapacağız ama asıl konumuz tabii ki hepinizin merak ettiği bir beş yeni Dynamic Force motor. Motorla ilgili Toyota'nın açıkladığı verilere baktığımızda yüz yirmi beş P S maksimum güç, yani yüz yirmi üç beygir üretiyor. Yine torkunu da dört bin sekiz yüz ile beş bin devir arasında yüz elli üç Newton metre olarak veriyor. Sıfırdan yüz kilometreye on iki nokta bir saniyede çıkan aracın son hızı da yüz doksan kilometre. Kısaca teknik detaylara değinecek olursak bu motor serisi M on beş A model ailesinden geliyor. M on beş A F K S, M on beş A F X E burada kullanılan F K S tipi motor. Burada yine direkt enjeksiyonlu üç silindirli atmosferik motorlu bir araçtan bahsediyoruz. Corolla'da bahsettiğimiz gibi M on beş A F K S tipi kullanılıyor. Bu aracın kompresyon oranı on üç. Diğer taraftan hibrit versiyonlarda kullanılan M on beş A F X E modelinde ise burada kompresyon oranı on dörde yükseliyor. Aracın termal verimliliğine geldiğimizde yüzde kırk değerini görüyoruz ki burada hibrit versiyonda farklı olan kompresyon oranı ile beraber yüzde kırk bire çıkıyor.
Bu motor ailesinin dört silindirli versiyonunu görselleriyle beraber detaylarını anlattığımız teknik videoyu da yukarıdaki i butonuna ekliyorum. Oradan bu detayları da dinleyebilirsiniz. Vision paketli Corolla tarafına geçtiğimizde ise yine iki bin yirmi modelden farklılıkları görmek oldukça zor. İç mekanın detaylarına ve dış tasarıma baktığımda ben iki bin yirmi modelden farklılaşan bir noktayı açıkçası göremedim. Detaylı gözlerle baktığımızda sadece ufak bir detay var, size bunu devir saatinde göstereceğim. Çekimlerde yine bu detaya siz de dikkat edin. Devir saatinde özellikle motorun maksimum devrinin yedi bin devir seviyelerine ulaştığını göreceksiniz. bir beş motorun yeni yapısıyla beraber devir sayısı da artmış durumda. Haliyle yüksek devirli atmosferik motorları sevenler için daha da keyifli bir alet haline gelmiş durumda Corolla. yedi bin devir çeviren tiz bir sesten bahsediyoruz ki atmosferik severler ne demek istediğimi gayet iyi anlıyorlar. Şimdi meşhur tıklatma testimizle beraber Corolla'nın malzeme kalitesine şöyle bir tekrardan göz atalım. Bugün kısaca Vision paketli ve Dream paketli Corolla'nın bir beş motor ailesini incelemiş olduk. İki donanım özellikle fiyatla ön plana çıkıyorlar. Uygun fiyata baktığımızda yüzde ellilik Ö T V diliminde otomatik vitesli bir araç baktığınızda iki modelde ön plana çıkıyor. Diğer versiyonlar maalesef yüzde seksenlik Ö T V dilimine girmeye başlıyorlar. Eski takipçiler kanalımızın temelini bilirler ama yeni takipçiler için hatırlatmak isteyeyim. Ben bir makine mühendisiyim ve yıllarca hem satış sonrasında hem de markaların bünyesinde bu işlerle uğraştım. Haliyle teknik olarak da size pek çok videolar yayınlıyorum. Burada yine altını çizeceğim nokta L P G ki L P G'yi de teknik bilgisi yüksek birinden daha detaylı olarak dinlemeniz için buradaki son detayı da anlatıyorum.
M on beş A motor ailesi direkt enjeksiyonlu bir motor ailesi. üç silindirli ya da dört silindirli versiyonlara da baktığımızda direkt enjeksiyon sistemini görüyoruz. Bildiğiniz gibi direkt enjeksiyon sistemi devreye girdiği zaman L P G süreçleri biraz zorlaşıyor ve pahalı hale geliyor. Haliyle bu bir yakıtla çalışıyor. Bu araç benzinle çalışıyor. Siz bu aracı her türlü tabii ki L P G ile çalıştırabilirsiniz ama ne kadar sağlıklı bunu yaptığınız oldukça önemli. Sıkıştırma oranı da yine altını çizeceğimiz bir nokta. on üçe birlik sıkıştırma oranı da bu anlamda ünlem işaretleri ortaya çıkartıyor. L P G ile beraber ne kadar sağlıklı olabileceği konusunda kafamızda soru işaretleri oluşturuyor. M on beş A F K S motor tipi üç silindirli bir motor. üç silindirli ya da dört silindirli modelleri var. Yani iki litre dört silindirli aynı motoru yine görüyorsunuz. Burada üç silindir ya da dört silindir L P G'ye etki eden bir durum değildir. Tüm verileri alt alta koyduğumuzda Corolla L P G dönüşümü konusunda bir nokta altı motor gibi uygun fiyatlı çözümler sunamayacaktır. Haliyle turbo beslemeli bir motor ya da atmosferik bir motor olmasından keza enjeksiyon yapısı önemlidir. Direkt enjeksiyon yapılı araçlarda bildiğimiz standart L P G sistemleri kullanılamıyor. Sıvı sistemler kullanılıyor. Genelde sıvı sistemlere girdiğimizde de çok ciddi maliyetler ortaya çıkıyor ki Corolla için de muhtemelen bu tarz bir çözüm ortaya sunulacaktır ve çıkacak fiyat farkı açıkçası o parayı ödemeye değmeyecek seviyeye gelecektir. Corolla üzerine kullanılan bu motor aslında öyle aşırı teknolojik bir motor değil. Biliyorsunuz Corolla her zaman güvenli taraftadır. Bu teknoloji de piyasada yayıldıktan sonra pek çok uygulamayla Toyota tarafından da kullanıldı. Özellikle M F manifoldundaki özel tasarımları ta dokuz yıl önceki T C motorlarda bile görüyorduk. Yani buradaki yanma verimliliğini arttıracak çözümler aslında yeni çözümler değiller. Burada yüksek devir çevirebilen atmosferik, atmosferik motor severlere uygun bir ürün karşımızda. L P G ile ilgili düşünceniz de yoksa haliyle Corolla güzel bir seçenek olabilir. Ama fiyatlanmasına baktığımızda bir altı motor uygun fiyatlıyken burada fiyatların biraz yüksek kaldığını görüyoruz. Yakıt tüketimi anlamında bir altı motora göre daha iyi işler ortaya çıkaracak olan bir beş motor yine de ülkemizdeki yakıt fiyatlarını düşündüğümüzde yakıt maliyeti açısından sizleri zorlayabilir. Buradaki tüketim hiçbir zaman aşırı noktalara ulaşmayacaktır. Atmosferik motorlar bu anlamda başarılı seçenekler bildiğiniz gibi. O yüzden bu aracı bu verileri bilerek, bu detayları bilerek seçmeniz lazım. Konuğumuz Corolla ve bir beş motoruydu. Siz bu aracı tercih eder misiniz yoksa alternatifler sizin için daha mı çekici hale geldi? Yoksa bir altı motorlu eski versiyonları mı bulmaya çalışırsınız? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.